Huzurlu Mutfağa hoş geldiniz. Bugün sizlerle şöyle gaz yapmayan ve tam kıvamında güzel bir kuru fasulye yapacağız. Sizlere bunun püf noktalarını anlatacağım. Şimdi yapımına geçelim. Geceden ıslattığımız ya da en az sekiz saat ıslattığımız kuru fasulyeyi süzelim ve tencereye alalım. İlk püf noktasını şimdi size söylüyorum. Ben su kaynatmıştım. Suyumuzu koyduk ve şimdi fasulyeleri haşlayacağız. Ama nasıl? Fasulyenin gaz yapmaması için bir çay kaşığı kimyonla haşlıyoruz. Ben yemeğin içerisinde kimyon tadını pek sevmem. Ondan dolayı kuru fasulyeyi ilk haşlarken suyuna koyarım kimyonu. Önden haşlamak şart mı? Aceleniz varsa elbette değil. Ama madem ki dört dörtlük bir kuru fasulye yapalım diyoruz, o zaman birazcık da haşlayalım fasulyemizi. Tam on beş dakika haşladım ve süzdüm. Şimdi ben kuru fasulyeyi bugün tavuklu yapacağım. Tencereye bir yemek kaşığı tereyağı ve şöyle çeyrek çay bardağı kadar da sıvı yağ ilave ettim. Tereyağı kızdıktan sonra bir kocaman soğanı incecik doğradım. İki soğan yapabilirsiniz, orta boy iki soğanı. Ve iki üç tane de ince hafif acı sivri biber doğradım. Biraz acılı severiz kuru fasulyeyi biliyorsunuz. Hatta sonra pul biber de ilave edeceğim. Bu malzemeyi biraz karıştırdıktan sonra küp küp ama küçük küpler halinde doğradığım tavuk göğsünü ilave ediyorum. Tavuk butuyla tabii ki çok daha lezzetli olacaktır. Ben göğüs çözündürmüşüm, onu kullanmak istedim. Ayrıca tabii ki kırmızı etle kat kat daha da güzel olacaktır. Ama şimdi hemen herkesin evinde buzdolabında tavuk var. Onunla yapalım istedim açıkçası. Biraz da ekonomiye kaçtım. Şöyle güzelce kavuralım. Ne kadar kavuralım derseniz böyle tavuk etleri tamamen beyazlaşsın, yani rengi değişsin, o çiğliği gitsin ve hafif küçülmeye başlasın. Burada e, bu süre kadar kavurmamızın sebebi hem tavuklara yağın lezzetinin güzel geçmesi, hem soğanın hem de biberin. İki tane orta boy domatesin kabuklarını soydum, küp küp doğradım. Kavurduğum malzeme ilave ediyorum. Şimdi salça koyacağım. Renginin de güzel olması için iki yemek kaşığı biber salçası kullanıyorum. Tabii ki domates salçası da olabilir. Şimdi kapağını kapatacağım. Domatesler biraz sulansın, pişsin, çeksin. Ondan sonra sırada yemeğimizin suyunu dökmek var. Yine kaynar su ilave ediyoruz. Göz kararı koyuyorum burada. Çünkü pişme süresine göre değişebilir. Onu sonra ayarlayacağız. Tekrar ilave edebiliriz kaynar su gerekirse. Ve önceden haşlamış olduğumuz kuru fasulyeleri yemeğimize ilave ediyoruz.
Gördüğünüz kıvamda suyu birden boca etmeyin. Önce böyle görünsün malzemeler. Daha sonra biraz daha ilave edeceğiz su. Ama yavaş yavaş böyle birkaç defa da ekleyelim lütfen. Bir on dakika kaynadıktan sonra küçük bir su daha ekledim. Gördüğünüz gibi böyle yarım çay bardağı kadar. Şimdi geliyoruz ikinci püf noktamıza. Bir tatlı kaşığı tepeleme unumuz var. Unu yarım çay bardağına yakın normal soğuk suyla açıyoruz önce. Kaynayan kuru fasulyenin suyuyla onu şimdi ılıştıracağız. Şöyle bir karıştıralım. Undaki amacımız, kuru fasulye bazen biliyorsunuz sudan çok ayrılır. Yani hiç böyle bir helmeleşme ya da bir kıvam görülmez o yemekte. İşte bunu sağlamak için ya en başta kavurduğumuz noktada unu ilave edeceğiz ya da benim gibi bu noktada da koyabilirsiniz. Unu suyla şöyle karıştırdım, açıldı. Sıcak sudan koyuyorum ki içine birdenbire e, suyla un karışımını koyarsak un topaklanabilir. Buna böyle ılıştırma diyoruz biliyorsunuz, sütlaçlarda ya da sütlü tatlılarda ya da yayla çorbasında da yaparız. Yemeğe sonradan un ya da nişasta koyacaksak bu işlemi yapıyoruz. Böyle soğuk sıcak dengesini ayarlıyoruz ve içine unlu malzemeyi ilave ediyoruz. Kesinlikle topaklanma diye bir şey olmaz. Güzelce ılıştırdık ve karıştırıyorum. Kuru fasulye yemeğinin o güzel görüntüsünün altında yatan en önemli noktalardan biri de bu un meselesidir. Çok güzel bir bağlayıcıdır bu yemekte. Kıvam bağlar. Tuz ve pul biberini ilave ediyorum. Ve şöyle kısıktan biraz yüksek ateşte, çok harlı olmasın, orta ateşte pişmek üzere şimdi kapağını kapatacağım. Suyunun kıvamını da miktarını da görüyorsunuz. Piştiği zaman bakın bir on beş dakika geçti, on beş yirmi dakika. Piştiği zaman baktınız çok koyu, tekrar kaynar su birazcık daha ilave edip beş dakikada öyle pişirmelisiniz. Bazılarımız kuru fasulyeyi biraz daha sulu sever, bazılarımız da daha kıvamlı, daha taneli sever. Suyunu ona göre ayarlamak lazım. Ortalama yarım saat kadar sonra kuru fasulyem pişti sayılır. Çok az kaldı. Bir de o esnada şehriyeli pilav yaptım. Güzel tane tane bir pilav yaptım yanına. İftar saati de yaklaşıyor. Akşam oldu bayağı, artık saat sekize geliyor. Bakın bu kıvamda bir kuru fasulye yaptım ben. Tavuk göğsü kullandığım halde gayet de lezzetli oldu. Baharatını, salçasını istediğiniz miktarda azaltıp çoğaltabilirsiniz. Yemeğimiz hazır. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim.
Lütfen beğeni ve yorumlarınızı esirgemeyin. Bu benim için çok büyük bir destek oluyor, emin olun. Kanalım için çok büyük bir destek oluyor. Eğer kanalıma da abone olursanız yanındaki bildirim zilini de tümü diye işaretlemeyi unutmayın lütfen. O zaman bütün tariflerimden haberdar olabilirsiniz. Ee, tabii ki abone olun ama o bildirim zilini açmazsanız tariflerim size ulaşmıyor. Eskiden böyle ayrıntıları ben de bilmiyordum açıkçası. Eminim bilmeyenleriniz çoktur. Tüm tariflerimde size ulaşmak isterim. Beni Instagram'dan da Huzurlu Mutfak olarak takip edebilirsiniz. İnşallah benim usulde bu yemeği yapar, dener ve beğenirsiniz. Altına da yorumunuzu bekliyorum. Şimdilik hoşça kalın.